Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor ADEM'DEN Avatar ATAKAN'A SERT GÖNDERME. Yarışmada birbirlerini yedikleri yetmedi, bitince asıl olay patladı. Murat Ceylan artık son noktasında. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da birbirlerine giren Adem Kılıççı ve Avatar Atakan, yarışma sonrasında da göndermelerde bulunmaya başladılar. Survivor All Star yarışmasında günlerce kavga eden isimler, yarışma bitince asıl olayı patlattılar. Yakın arkadaşları Murat Ceylan'ın bile illallah ettiği durum, herkesi son noktasına getirdi. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasından ikinci olarak ayrılan Adem Kılıççı ve dokuzuncu olarak ayrılan Avatar Atakan, hayranlarını şoke etti. Yarışma içerisinde sık sık birbirlerine göndermede bulunan ve kavga eden ikili, asıl olayı yarışmadan sonra patlattılar. Yarışmadan önce birbirleriyle yakın olan isimler, yarışmadan sonra ise öyle olaylar yaşamaya başladı ki, akıl beyin resmen almıyor. Survivor yarışmasında Hikmet Tuğsuz'un ilerlemesi için Adem Kılıççı kalçasına tekme atmıştı. Bu durum hakkında Avatar Atakan ise, yapma Adem demişti ama Adem Kılıççı yapmaya devam etmişti. Daha sonra birlikte yarışa çıkan Avatar Atakan ve Adem Kılıççı, yarış sonunda şok bir olay yaşamıştı. Hikmet'e yapılanın aynısını Adem'e yapan Avatar, sosyal medyada büyük yankı uyandırmıştı. Murat Ceylan ise gördükleri karşısında ne yapacağını şaşırmıştı. Gündemi sallayan bu olaydan sonra ikilinin arası hiçbir zaman iyi olmamıştı. Şimdi ise öyle bir şey yaşandı ki, Avatar Atakan'ın 2017'de paylaşmış olduğu görselin altına, bak oğul gerek yok. Her sözü laf ile beyana bir bakış yeter bakıştan anlayana, notunu düşmüştü. Aynı sözleri alıp Adem Kılıççı'nın sosyal medya hesabından paylaşım yapması, Adem Kılıççı'nın Avatar Atakan'a sözlerini iade ettiği yönünde yorumlara neden oldu. Avatar Atakan ve Adem Kılıççı'nın sosyal medyada birbirlerini takip etmediği ise gözle görülüyor. Birbirlerine sık sık gönderme yapan ve iyi anlaşamayan iki ismin hayranları ise bu duruma oldukça içerleniyor. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayınız.